Merhaba, kaynaklarla derinlemesine daldığımız yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün e, oldukça ilginç bir konu var elimizde. Nistagmus.
Evet, yani gözlerin o istemsiz ritmik hareketleri.
Aynen öyle. Gözler neden bazen böyle sanki şey, e, titriyor ya da salınıyor gibi, değil mi? İşte bunun arkasındaki mekanizmaları biraz eşeleyeceğiz bugün.
Kaynağımız da nistagmus, tipler, fizyoloji ve tedavi üzerine bir metin. Bayağı detaylı aslında.
Amacımız da bu metindeki kilit noktaları çıkarmak, konuyu sizin için anlaşılır kılmak. Belki şaşıracağınız şeyler de çıkar, kim bilir. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Nistagmus deyince akla ilk basit bir göz seyirmesi geliyor belki ama işin aslı çok daha karmaşık. Yani altında yatan fizyoloji, dengeyle bağlantısı epey katmanlı bir konu.
Peki, en temelden gidelim o zaman. Nistagmus tam olarak nedir? Kaynaklar gözlerin ritmik, düzenli, istemsiz salınımı diyor. İki ana türden bahsediyor, değil mi?
Kesinlikle birincisi daha sık görülen jerk nistagmus. Burada göz önce bir yöne yavaşça kayıyor, sonra hop ters yöne hızlı bir sıçrama yapıyor. Bir jerk hareketi yani.
Hmm.
İkincisi de pendüler nistagmus. Burada o hızlı sıçrama yok, daha çok böyle şey gibi, bir sarkaç gibi yumuşak salınımlar, sinüzoidal deriz biz ona.
Anladım. Yani biri daha böyle kesik kesik, diğeri daha akıcı bir sallanma gibi. Peki bu sürekli mi oluyor yoksa anlık bir şey mi?
İkisi de olabiliyor. Kaynaklara göre sürekli olabilir, bazen nöbet gibi, paroksismal diyoruz, aniden gelebilir veya sadece başı belli bir pozisyona getirince ya da belli bir yöne bakınca tetiklenebilir.
Hatta şey bile diyor, derin nefes alınca veya öksürünce bile çıkabiliyormuş kısa süreliğine. Çok ilginç.
Evet evet öyle durumlar da var, nadir de olsa.
Jerk nistagmus'un kendi içinde de yönleri var sanırım. İşte aşağı vuran, yukarı vuran, yatay, e, dönme şeklinde olanlar falan. Adını da o hızlı fazın yönüne göre alıyor galiba.
Aynen öyle ve bu yönler çok önemli çünkü bize altta yatan sorunun nerede olabileceğine dair ipucu veriyor. Çoğu zaman bu e, denge sistemimizdeki, vestibüler sistemdeki yarım daire kanallarından gelen sinyallerdeki bir dengesizlikten kaynaklanıyor.
Ha, yani denge sistemiyle doğrudan bağlantılı.
Doğrudan, merkezi sinir sisteminde de olabilir sorun, iç kulakta da. Hangi yön ne anlama geliyor onu anlamak için birazdan o denge sistemine, fizyolojiye girmemiz gerekecek.
Tamamdır. Bir de şey var, doğuştan gelen nistagmus. Konjenital.
Kaynak diyor ki bu genelde jerk tipinde ve hemen hep yatay oluyor. Kişi yukarı baksa bile yatay kalıyor hareket.
Evet, ilginç bir özelliği o.
Ve en ilginci bu kişiler genelde çocukluktan beri böyle yaşadıkları için beyin adapte olmuş. Bizim gibi dünyayı sallanıyor görmüyorlarmış, osilopsi yaşamıyorlar yani. Müthiş bir adaptasyon.
Gerçekten inanılmaz bir şey beynin bu yeteneği. Pendüler nistagmusa gelirsek, o sarkaç gibi olan, o her yöne olabiliyor. Dairesel, eğik, eliptik, bazen iki gözde farklı bile olabiliyor.
Daha nadir ama daha e, şey, belki spesifik durumlarla ilişkili o zaman.
Aynen. Teşhisi biraz daha örüntü tanımaya dayanıyor. İşte spasmus nutans, okülopalatal miyoklonus gibi daha özel, nadir görülen alt tipleri var.
Peki gelelim işin nedenine. Bu nistagmus neden oluyor? Sanırım burada anahtar kelime vestibüler sistem, yani denge sistemimiz.
Kesinlikle. İşin kalbi orada atıyor aslında. Bu sistemi iki ana parçaya ayırabiliriz. Otolitik organlar ve yarım daire kanalları. Biraz teknik ama önemli.
Anlatın bakalım, basitleştirelim.
Şöyle düşünün, otolitik organlar yani utrikül ve sakül bizim yer çekimi sensörümüz ve düz hareket sensörümüz. İçlerinde minik kalsiyum kristalleri var, otokonya diyoruz.
Hı hı.
Baş hareket edince bu kristaller eylemsizlikten dolayı tüy hücrelerini eğiyor ve beyne sinyal gidiyor. Aşağı bu taraf, ileri gidiyoruz gibi, yani doğrusal hızlanmaları algılıyorlar.
Tamam, peki ya dönme hareketleri?
İşte orada yarım daire kanalları devreye giriyor, her kulakta üç tane, birbirlerine dik açılarla yerleşmişler. Tıpkı bir odanın üç duvarının birleştiği köşe gibi düşünün.
Üç boyutlu algı için yani.
Aynen. Baş hangi eksende dönerse dönsün ilgili kanal veya kanallar bunu algılıyor. İçlerindeki sıvı hareket ediyor, ampulla denen yapıdaki tüy hücrelerini eğiyor ve beyne dönüyoruz sinyali gidiyor. Açısal ivmeleri algılıyorlar.
İki tarafta üçer tane, toplam altı kanal ve bunlar çiftler halinde çalışıyor dediniz, itme çekme prensibiyle. Bu ne demek tam olarak?
Şu demek, başınızı sağa çevirdiğinizde sağdaki yatay kanal uyarılıyor, aktivitesi artıyor ama aynı anda soldaki yatay kanal baskılanıyor, aktivitesi azalıyor.
Hmm, anladım. Biri sağa derken öbürü sola baskı yapıyor gibi.
Gibi değil, tam olarak öyle. Beyin bu iki zıt bilgiye, yani ne kadar uyarıldı, ne kadar baskılandı, bunu karşılaştırıyor ve inanılmaz bir hassasiyetle başın ne kadar ve hangi yöne döndüğünü anlıyor. İşte bu bilgi,
Gözlere gidiyor, vestibülo-oküler refleks yani V O R.
bravo, tam olarak o. V O R sayesinde başımızı sağa çevirsek bile gözlerimiz otomatik olarak sola kayıyor ve baktığımız noktayı kaçırmıyoruz. Etraf sabit kalıyor.
Günlük hayatta hiç farkında olmadığımız ama sürekli çalışan muazzam bir sistem.
Gerçekten öyle. Görüntünün retinada sabit kalmasını sağlıyor. İşte bu sistemde bir aksaklık, bir dengesizlik olduğunda
Nistagmus ortaya çıkıyor. Peki bu denge bilgisi göz kaslarına nasıl komut veriyor?
Çok mu karmaşık orası?
Biraz karmaşık ama temel prensibi basit aslında. Her yarım daire kanalı beyin sapı üzerinden belirli göz kaslarını uyarmak, onların zıt çalışanlarını da baskılamak için sinyal gönderiyor. Yatay hareketler için kaslar daha net, biri dışa çeker, biri içe. Ama dikey ve dönme hareketleri için evet, çünkü o kasların etkisi gözün o anki pozisyonuna göre değişebiliyor.
İşler karışıyor biraz.
Ama sonuç hep aynı. Gözler baş hareketinin tam tersi yönde aynı hızda hareket ettiriliyor. Çok hassas bir koordinasyon var orada.
Tamam, şimdi taşlar yerine oturuyor gibi. Fizyoloji cepte. Peki, bu sistem bozulduğunda nistagmus nasıl oluşuyor? Bağlantıyı kuralım şimdi.
Artık normalde göndermesi gereken o dinlenme sinyalini bile gönderemiyor.
Tamam.
Ama sol kanalınız sağlam. O dinlenme durumunda bile hafifçe sağa doğru bir itme sinyali gönderiyor normalde. Sağdan gelen dengeleyici sola itme kaybolunca soldan gelen sağa itme tek başına kalıyor.
Ne oluyor o zaman?
Bu sefer gözler yavaş yavaş sağa kaymaya başlıyor istemsizce. Bu nistagmusun yavaş fazı. Beyin bu kaymayı algılıyor, görüntü kayıyor, düzelt diyor ve gözleri hızla tekrar merkeze, yani sola doğru çekiyor. Bu da hızlı faz, yani jerk.
Vay canına.
Sonuç, sağ yatay kanal hasarı sola vuran bir jerk nistagmusa neden oluyor. Yani hızlı fazın yönü sola doğru.
İnanılmaz. Yani nistagmusun yönü bize direkt hangi kanalda sorun olduğunu söylüyor aslında. Müthiş bir ipucu bu.
Aynen öyle. Diğer kanallar için de benzer mantık geçerli. Ön kanal hasarı başka yöne, arka kanal hasarı başka yöne vuran nistagmus yapıyor. İşte bu yüzden tipi ve yönü belirlemek çok önemli.
Bu aynı zamanda şeyi de açıklıyor sanırım, neden saf dikey nistagmusun genelde iç kulaktan değil de beyin sapından kaynaklandığını.
Kesinlikle, çünkü iç kulakta sadece dikey kanalları etkileyen hem de iki taraflı seçici bir hasar pek olası değil anatomik olarak. Ama beyin sapındaki merkezi yollar buna daha müsait. O yüzden saf yukarı ya da saf aşağı vuran bir nistagmus görüyorsak aklımıza daha çok merkezi bir sorun gelmeli.
Anladım. Peki ya B P V V? Hani şu kristal oynaması dedikleri durum, orada işlev kaybı yok sanırım.
Çok güzel bir nokta. Orada tam tersi var. O minik kalsiyum kristalleri, otokonyalar olmamaları gereken bir yere, genellikle arka yarım daire kanalına kaçıyor.
Hı hı.
Baş hareket edince bu kristaller o kanalı anormal şekilde aşırı uyarıyor. Sanki başınız deli gibi dönüyormuş gibi yanlış bir sinyal gidiyor beyne. Bu da hem baş dönmesine, vertigo, hem de o kanala özgü yönde bir nistagmusa yol açıyor.
Yani nistagmus sadece az çalışmadan değil, bazen aşırı veya yanlış çalışmadan da olabiliyor.
Çok netleşti şimdi. Peki bu durumu yaşayan biri ne hissediyor, baş dönmesi dedik?
Evet, vertigo en başta, özellikle ani başlangıçlı durumlarda çok belirgin. Sonra osilopsi, bu çok tipik. Kişi etrafın sallandığını, titrediğini veya gidip geldiğini hisseder.
Yani dünya sabit durmuyor gibi.
Aynen. Özellikle baş hareketleriyle artar, sabit bir şeye bakmak bile zorlaşır. Okumak, bilgisayara bakmak, harfler, görüntüler oynar. Bu gerçekten hayat kalitesini çok düşüren bir şey olabilir.
Üçüncüsü bulanık görme. Görüntü retinada sabitlenemediği için netlik azalıyor haliyle. Bir de şu anormal baş pozisyonu ilginç geldi bana.
Evet, hastalar farkında olmadan başlarını sürekli belli bir pozisyonda tutmaya çalışabilirler. Çünkü o pozisyonda nistagmus ya azalıyor ya da tamamen duruyor. Buna sıfır noktası, null point arayışı diyoruz. Başını eğik tutarak o rahat noktayı bulmaya çalışıyor aslında.
Ve tabii dengesizlik, denge sistemi sadece gözleri değil, duruşumuzu da kontrol ediyor dedik. O yüzden nistagmusa sıklıkla denge sorunları da eşlik ediyor. Ama şunu da ekleyelim, herkes semptom hissetmeyebilir. Özellikle doğuştan olanlarda beyin öyle adapte olabiliyor ki kişi belirgin bir rahatsızlık duymayabiliyor.
Doğru.
Peki her göz oynaması nistagmus değil dedik. Neyle karışabilir? Kısaca ondan da bahsedelim mi?
Tabii, nistagmusun anahtarı ritmik olması ve yavaş faz içermesi. Mesela sakkadik intrüzyonlar var. Bunlar daha ani, düzensiz, hızlı sıçramalar. Opsoklonus, ocular flutter gibi tipleri var. Genelde beyincikle ilgili sorunları düşündürür.
Nistagmustaki gibi yavaş kayma yok yani onlarda.
Yok, bir de oküler bobbing var. O daha çok komadaki hastalarda görülür. Çok daha düzensiz. Okülojirik krizler var. Gözler uzun süre bir yöne kayar ama ritmik değildir. Genelde ilaç yan etkisi. Yani nistagmusun o ritmik salınımı ayırt edici.
Anlaşıldı. Geldik tedaviye. Nasıl bir yol izleniyor? Kaynaklar daha çok semptomları gidermeye odaklanmış gibi.
Evet, tedavide önce üç temel soru var. bir. Nistagmusun tipi ne? iki. Altta yatan, tedavi edilebilir özel bir neden var mı? Enfeksiyon, metabolik bozukluk, ilaç, tümör gibi. Önce bunlar araştırılmalı, varsa tedavi edilmeli.
Mantıklı.
üç. Semptomatik tedaviden ne bekliyoruz? Yani hastanın şikayeti ne? Baş dönmesi mi, osilopsi mi, bulanık görme mi, baş pozisyonu mu, hedef ne? Eğer hastanın belirgin bir şikayeti yoksa, sırf muayenede nistagmus var diye tedavi etmeye gerek olmayabilir.
Peki semptomları hafifletmek için ne gibi seçenekler var? Dört ana başlık sayılmış. İlaç, botoks, prizma optik, cerrahi.
Aynen.
İlaç tedavisi tamamen nistagmusun tipine bağlı. Her nistagmusa iyi gelen sihirli bir ilaç yok maalesef. Farklı tipler için denenen farklı ilaçlar var. Kaynaklarda detayları ilgili başlıklarda veriyor zaten.
Botulinum toksini yani botoks enjeksiyonu bu nasıl çalışıyor?
Göz kaslarına ya da göz çevresine enjekte ediliyor. Kasları geçici olarak zayıflatarak nistagmusun o salınım genişliğini, genliğini azaltmayı hedefliyor. Kaynaklar görmeyi, osilopsiyi biraz düzeltebilir diyor ama
Bir aması var gibi.
var tabii. Normal göz hareketlerini de zayıflatıyor. Çift görme gibi yan etkileri olabiliyor. Hatta bazı hastalar bu yüzden tekrar yaptırmak istememiş. Yani dikkatli karar vermek gereken bir yöntem.
Anladım. Peki prizmalar ve optik çözümler?
Eğer hastanın nistagmusunun azaldığı bir sıfır noktası varsa, prizmatik camlarla kişi tam karşıya bakarken gözleri o pozisyona getirmek hedefleniyor. Böylece başını eğmesine gerek kalmıyor ama yanlara bakarken yine nistagmus devam ediyor tabii.
Hı hı.
Bazı kişilerde de gözleri yakınlaştırmak nistagmusu azaltır. Onlar için de uzağa bakarken bile gözleri hafif içe döndüren özel prizmalar verilebiliyor.
Daha karmaşık optik çözümler de varmış ama pek pratik değil deniyor. Kontak lenslerin kendisi bazen işe yarayabiliyormuş ama nedeni belirsiz.
Evet, özellikle doğuştan nistagmusta kontak lenslerin faydalı olabildiğine dair gözlemler var. Mekanizması tam net değil.
Son olarak cerrahi. Bu daha çok kimlere uygulanıyor?
Genellikle doğuştan nistagmusu olan ve özellikle başını sürekli eğik tutmak zorunda kalan, anormal baş pozisyonu olan hastalarda düşünülüyor. Mantık aslında prizmaya benziyor.
Nasıl yani? Kasların yapıştığı yerleri değiştirerek o sıfır noktasının tam karşıya bakış pozisyonuna gelmesini sağlamak. Yani başı eğmeden de nistagmusun en az olduğu noktada bakabilmek. Ama yine yanlara bakışta osilopsi sürebilir.
Yani baş pozisyonunu düzeltiyor daha çok.
Aynen. Bir de daha yeni cerrahi teknikler var. Kasları kesip tekrar dikme gibi. Bunların amacı biraz daha farklı. Kaslardan beyne giden pozisyon bilgisini değiştirerek görme keskinliğini arttırmayı hedefliyorlar. Ama bunlar daha komplike işler tabii.
Anlıyorum.
Valla basit bir göz titremesi diye başladık, iç kulaktaki sensörlerden beyin sapına ve oradan cerrahiye kadar uzandık. Gerçekten de arkasında ne kadar karmaşık bir dünya varmış.
Kesinlikle. Ve bence bu kaynakların en önemli mesajı şu. O denge sistemini, yani yarım daire kanalları nasıl çalışıyor, otolitler ne yapıyor, V O R nasıl işliyor, bunları anlamak, nistagmus dediğimiz olayı yorumlamak için şart. Sağlam sistem nasıl çalışır bilirsen, bozulunca ne olacağını da tahmin edebilirsin.
Çok doğru. Peki bitirirken şöyle bir düşünceyle bırakalım sizi. Vücudumuzdaki bu inanılmaz hassas içsel pusula, yani vestibüler sistem, acaba sadece gözlerimizi sabit tutmak ve dengede kalmaktan daha mı fazlasını yapıyor? Yani uzaydaki yerimizi, hareketimizi, belki dünyaya dair algımızı henüz tam anlamadığımız daha derin şekillerde etkiliyor olabilir mi? Bu içsel algı sisteminin sınırları, yetenekleri nerede bitiyor acaba?